Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ben Eslem Sena. Bugün İzmir Dikili bölgesindeyiz. RALEM Doğal Ürünler Kozmetik ve Aktar firmasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Tarık Ölçüm bulunmakta.
Merhabalar.
Bakalım verdiği değerli hizmetler nelermiş. Nasılsınız Tarık Bey?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Öncelikle bizi burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Verdiği, çok teşekkürler. Verdiğiniz hizmetlere geçiş yapmadan önce ekran başındaki seyircilerimize sizi tanıtmak isteriz. Tarık Ölçüm kimdir?
Tarık Ölçüm, Manisa Akhisarlı. Köyde yetişmiş, tütüncülükle büyümüş, aynı zamanda okumuş, ziraat mühendisi olmuş ve uluslararası bir firmada yirmi beş sene kadar e, hibrit tohumlar üzerinde üretimde çalışmış. İzmir Dikili gibi bir yerde emekli, emekli olmuş ve hayallerini gerçekleştirmek üzere böyle bir doğal ürünler marketini açma gereği duymuş.
Doğa gerçekleş. Evet, yani halkla kavuşturmuş diyebiliriz baktığımız zaman bu bölgedeki insanlarla.
Aynen öyle.
Doğallığı, yani fitoterapi doğal dediğimiz.
Apiterapi, fitoterapi, arıyla ilgili, e, ondan sonra şeylerle, e, sabunlarla ilgili, otlarla, şifalı otlarla ilgili, yağlarla ilgili, şifalı yağlarla, ondan sonra tahininden tut, Türk kahvesine kadar, e, her türlü sirkelerden tutun, e, diyet için kullanılan sirkelerine kadar, ceviz sirkesine kadar her türlü doğal şeyi bulundurmaya çalışıyoruz.
Yani tam olarak Tarık Bey, verdiğiniz hizmetler tam olarak nelerdir aslında?
Yani benim verdiğim hizmet tamamen e, doğallığa, yani e, köylüden bir de eski gelenekleri, gelenekleri tekrardan yaşatmak, e, kimyasallardan insanları kurtarmak, G D O'lu ürünlerden kurtarmaya çalışmak.
Sürdürmek. Uzak.
Yani e, daha doğrusu ata geleneklerimize ve eski insanların daha sağlıklı olduğuna inandığım için yeni nesil, bizler de yeni nesil sayılırız. Ee, daha dayanıksız, daha e, bağışıklık sistemimiz daha zayıf bir şekilde yetiştik. Ben istiyorum ki insanlar tekrardan eski gelenek göreneklerine geri dönsünler, eski doğal ürünlere geri dönsünler
Bu yaşam tarzını icra ettirmek aslında baktığımızda.
ve huzur bulsunlar.
Evet. Peki bu sektöre nasıl giriş yaptınız?
İlk önce emekli oldum. Ee, Bir iki sene boş gezdim, hastalandıydım, ameliyat oldum. Fakat o boş gezerken tabii ki e, ol, olmuyor. Yani e, bir şeyler yapmak gerekiyor.
Tarık Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok sağ olun.
Trend Sektör programı kaldığı yerden devam edecek. Takipte kalın.